İnsan saçından yara bandı üretildi. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'dan Doktor Rümeysa Tutar ve ekibi kuaförlerden topladığı saçları tıbbi malzemeye dönüştürdü. Elde ettiği madde vücutta dikiş ve yara bandı yerine kullanılabiliyor. Doktor Tutar, boyasız ve kimyasal işlem görmemiş saçlardan keratin elde etti.
İnsan saç keratini yüzde altmış beş ve doksan oranında saçı keratin içeriyor. Bu müthiş bir oran. Bizim yöntemimiz, kendi metodumuz, geliştirdiğimiz metottaysa biz çok hızlı bir şekilde verimi yüksek olarak suda çözünebilir ve düşük molekül ağırlıklı keratini elde ediyoruz. Bu da aslında bize çok büyük avantaj sağlıyor.
Elde edilen keratin P B S adlı sıvıyla karıştırılarak enjekte edilebilir bir doku yapıştırıcısı haline getirildi. P B S, vücut sıvılarına benzer pH ve tuz oranına sahip olduğu için biyolojik maddelerle uyumlu. Bu sayede keratin, dokuya zarar vermeden vücutla kolayca bütünleşebiliyor. Ürün, dokuyla temas ettiğinde kendi kendine katılaşıyor. Herhangi bir ışık kaynağına ihtiyaç duymadan elastik bir hidrojel yapıya dönüşüyor. Bu hidrojel form, yüksek su tutma kapasitesi sayesinde yaranın üzerini kaplayıp iyileşme sürecini destekliyor.
Bu ürünün en büyük özelliği enjekte edilebilir olması. Herhangi bir ışık kaynağına ihtiyaç duymadan dokuyla entegre olduğunda kendi içinde bir katılma reaksiyonuyla donması. İnsan saçından elde ettiğimiz bir ürün olduğu için içeriğinde immünolojik etkileri çok az. E, ve onun dışında e, yine enjekte edilebilir formda. Bir de yaptığımız yapı aslında bir hidrojel yapı. Hidrojellerin su tutma kapasiteleri çok yüksek ve hidrojel çalışmaları şu an dünyada da çok popüler durumda. Yapımız hidrojel yapı olduğu için o kanı içine çekiyor, sıvı olarak algılayarak. E, bir sünger gibi düşünün, onu emiyor aslında içerisine.
Ürün, cerrahi müdahalelerde kullanılabilme potansiyeline de sahip. Hedef, ürünün ticarileştirilmesi ve sağlık sektörüne kazandırılması.